Merhaba, ben Mehmet Baz. Ben doktorum, kulak burun boğaz uzmanıyım. Ekol Kulak Burun Boğaz Hastaneleri ve Ekol Göz Hastanelerinin sahibiyim. yedi yıllıkta e, koleksiyonerim. E, sevdiğim sanatçıların eserlerini yedi yıldır eşim Figen Baz'la birlikte topladık. Bu arada e, Ekol Kulak Burun Boğaz ve Ekol Göz Hastanelerinin yanında Ekol Sanat Galerisi'ni açtık. Aşağı yukarı bir sekiz ay önce faaliyete geçirdik. Devrim Erbil sergisiyle açıldık ilk önce. Daha sonra e, Bedri Baykam, Faruk Cimok, Özdemir Altan gibi e, sanatçılarımızla sergilerimize devam ettik. Önümüzdeki sezonda da Mustafa Ata, Adnan Çoker, Güngör Taner gibi Türkiye'nin önde gelen sanatçılarıyla sergilerimiz devam edecek. Bu arada yaz döneminde kendi e, koleksiyonumuzun eserlerini e, sergilemeyi uygun gördük. yedi yıldan beri e, koleksiyoneriz. Eşim Figen Baz'la birlikte sevdiğimiz sanatçıları topluyoruz. E, bunları sanatseverlerle paylaşmak istedik. E, Adnan Çoker, Burhan Doğançay, Ferruh Başağa, e, Mustafa Ata, Güngör Taner gibi Türk resminin önde gelen isimlerini burada sanatseverlerle e, buluşturuyoruz. E, aynı zamanda genç sanatçılarımız da var bizim koleksiyonumuzda. Barış Sarıbaş gibi, Ahmet Yeşil gibi. Sergimiz Ekol Sanat Galerisi'nde yirmi Haziran on Eylül tarihleri arasında izlenebilir. Sanat Galerimize, Ekol Sanat Galerisi'ne tüm sanatseverleri bekliyoruz. Önümüzdeki sezonda da bizim sergimiz bittikten sonra on Eylül'de Mustafa Ata sergisi başlıyor. Daha sonra Bubi, Adnan Çoker gibi sanatçılarla devam edecek. Biz bütün sanatseverleri bizim eserlerimizin güzelliklerini paylaşmak üzere galerimize bekliyoruz.